Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinde bugün Nunu videosu ile karşınızdayım. Sığınak alayım mı? Direkt hızlıca W süreriz muhabbetine ya da imha mekanizması mı? Tayfun'a bir tane zar attım, daha fazla kullanmayacağım. Bu sortla yanındakileri yere saplarsın diyor. Lan acaba aslında dur ya. Şey bulmaya çalışacağım ben. İşkenceci. Lanet gelmez mi ya? Tüh. Kanka bu sortla mı işkenceci mi?
Ben bütün bu zorlukla ya.
İşkenceci aldım.
Kanka kapatıyoruz.
Belki yakma build'i yapabilirim. Şuradan muhafız madalyonuyla başlamak daha iyi olabilir gibi. Evet, muhafız madalyonu aldım. Yanımda Halil var. Engin ve Selçuk da düşmanımız. Ve ilk tur bunlarla kapışıyoruz.
Anladınız.
Ha, anlıyorum. Engin hocam niye kaçtın? Yakışıyor mu sana kaçmak? Burada etrafı şey yapmış Selçuk. Şako mayınıyla donatmış. Lan yeme beni. Lan öl. Oh.
Ya
Can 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 can.
Koştum.
hayır fazla gold verirsin. Git öl öl. Verme bunlara fazla gold.
Oğlum zaten aldık 250. 250'den fazla alamayız. Ha tamam, biz de beni öldürerek siz de 250 gold kazandınız. Şimdi biz seni öldürsek de 250 alamayacağız.
Yani.
Cana vurmalısın. Güzel.
Ya blok atma ya.
Tamam.
Allah Allah.
Ya Engin. Ya Engin.
Bunlara güçsüz oyun başında da oyun sonunda çok güçlü oluruz, merak etme.
Kanka birazdan yarışacağız.
Ya yok, sen benim içimden geçiyordun kanka.
Ben ölmem ya.
Ne güzel işte. Bir turda biz senin içinden geçek.
Dur birazdan göreceğiz be. Oh be nasıl kazandı oğlum ki?
Az önce o full candan Fiora'yla beni sıfır cana düşürdüğün şey var ya. Ha, ona gel sayarsın kanka. Ben gidiyorum domates atacağım kardeşim. Ben Ambessa gitmem. Ya bu arada Ambessa benim işime gelir ya. Niye gitmeyeyim ki? Seçerim 7 turu. Q'yla can yeniliyorum zaten. Olmadı kefaret de alırız kardeş. Bana ateşbaz çıkmasını isterim ya. İşkenceciden full artı full yakma yapabilirim. Çıksaydı şu lanet melon dokunuş falan. Onlar çıksaydı onları da isterdim. Normalde asla yapmayacağım bir şey. Ambessa gidip 7 tur seçmek ama Q'dan iyileşeceğim diye direkt gittim seçtim. Şimdi lobiye bakalım. AP, CC var. AD, AP, Yani ne alsak? Hadi Merkür alalım.
Canını feda etme ha.
Edeceğim kanka ben. Oğlum Evelynn oynuyorum. Ultim geldikten sonra bitti olay zaten. Geri fullüyorum o canı.
Tamam ben yapayım o zaman çünkü ölürüz direkt. <laughs>
Engin mantıklı bir şey söyledin lan. Pasifinden sürekli tık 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 can yeniliyorsun sen aslında. Doğru anasını satayım. Adam mantıklı bir şey yaptı bak. Biraz oyun başında sağa sola kaçacaksın kanka.
Yani.
Sonrasında
Bu elde kaybetseydi.
kefaret alabilirsin ha bu arada kanka. Eşya azı falan gelirse zaten çok OP bir item.
Tamam.
Hani zorunda değilsin bu arada. Sadece söylüyorum yani.
Gelirse alırım ya.
Kanka o adam o E'yi
Ananı avradını, ben çok kötü bir
Aynen.
vermeseydi.
yerde kaldım.
Beni almadın. Ben canları topluyorum.
Tamam ben koşuyorum, ben de cana koşuyorum.
Kanka o adam o E'yi vermeseydim var ya.
Neydi?
E'yi.
Garen'deyim.
Ben bir tur kaçacağım kankam. İyi misin? Ben kaçtım, sattım mı seni?
İyiyim iyiyim. Yok yok. Sıkıntı yok.
Bir saniye şunu bir ısırayım.
Kesersin onu. Kanka kesersin. Kanka adam.
E bakıyorum, E bakıyorum, E bakıyorum. Şöyle W ile havaya savurdum.
Kaçtım.
Abi ölür müsün Garen ya? Heh. Tamam, cana vuruyorum. Sen de o canı al kanka. Bu buradakini aldı.
Aldım aldım.
Ben de aşağıdakini mi alsam?
Yukarı çıkıyorum.
Isırdım ama gebereceğim mi? Hex geçitten geçsem gelebilir miyim?
Tam bu can da bende.
Gelirim. Bana bırakır mısın bir tane?
Can bırak alamadım.
Tamam aldım kanka.
Ya başlayacağım sizin yer değiştirmenizi ya.
Kanka bu tarafta kaldım ben.
Oğlum bunlar benim taretime tek atıyorlar lan.
Bu tarafta kaldım ve alana ölüyorum. Abi alana ölüyorum.
Hadi.
Alo. Abi salaklığa bakar mısın?
Kanka andaki.
Alana öldüm ya.
<laughs> Çok andaki ya.
Ya kardeşim bu gerçekten bu normal mi ya? Bana Warmog geldi. Ben aldım kanka. Warmog'u normalde almam ama şu yüzden alıyorum. Direkt oyun başında kanka saldırmayalım. Bekleyelim. Benim canım da olsun.
Bana çok kötü geldi.
Oğlum benim taretime tek atıyorlar lan herkes. Bu ne lan?
Şeyim de yok benim. Tah gece tırpan aldım.
Aa, 1350 can diyor. Benim canım yetmiyor. Abi can yetmiyor. Warmog için can yetmiyor. Ananı avradını ya.
<laughs>
AP kassana kanka sen. Bu geldiyse.
Ben mi?
Ha.
AP kasmam ya.
Peki sen bilirsin. Ben hani bu gece tırpanı almışsın ya, o yüzden dedim de.
Mecbur aldım da çelik yürek şart bu çara ya. Ben öldüm. Beni kaldırabilme ihtimalim var mı? Geçitten geçersen önündeyim.
Geldim kanka.
Kanka ulti bile atamıyorum ya. Ya abi gene geldi aptal bir çar ya. Abi Garen almak nedir ya?
Ya bu ne ya? Bunu nereden anladılar bunlar ya?
Şunu öldürmemiz lazım. Şuradan can yeniledim.
Adam Garen alıyor. Aha.
Of adam.
Aa!
<laughs>
Abi lütfen ölmeyeyim lan.
Yok. Yok yok. Hadi.
Tek attı. Yok. Aha.
Şuradan can çektim de abi adamın ultisi duruyormuş daha. <laughs> Kanayarak öldüm ya.
Hadi.
Abi şu Warmog çalışsa var ya <laughs> çok iyi de. Warmog çalışmıyor şu an için. Can itemi, can itemi.
Çelik yüreği bitirmem.
Ben de direkt çelik yürek alıyorum ya. Ne dedin? Aldım ya. Aldım geçtim ya.
Alınır alınır. Çok güçlü item ya.
Kanka ben bu yüzü bastığımda yanıma ışınlanıyorum direkt.
Ey Shumi. Ey şey aldı. Düşmüş kalkan aldı. Kara kalkan. Yuumi 7 turlu kalmış. Ey 2 turlu kalmış.
Turu kazanalım kanka hadi.
Ne yapıyoruz?
Ha? Sen klonunu yolla onlara savaşsınlar bence dayı. Ne diyorsun?
Bence klonu en son ölürken basıyorum. Yanlık yaşama veriyor bana.
Ne yapalım?
Direkt oynayalım üstlerine.
Adam
Kara kalkan var. Ben Warmog'dan can yeniliyorum. Biraz bekle. Sen de ortadaki falan canı al kanka. Tamam ben gittim bir rahatsız edeceğim onu. Hayda, bu lavuk canı aldı.
tüm canları aldı bir de.
Adam iki canı da aldı kanka.
Ölmüyor adam. Ben cana gidiyorum. Ben cana gidiyorum ya.
Git git. Git, ben de X geçitten geçiyorum. Kendime boş damage yedirtmeyeceğim. Aynı anda saldıralım. Sen üçünü de al kankam. Tamam. Hayır. Gözün canda olsun Halil. Bunu dışarı atabilir miyiz?
Can al.
Tamam. Ben de şöyle bir W ile bir tane
Git can al dedim lan.
Kanka kes kes boş ver adamı kes.
onu dışarı iteyim. Bir tane çelik yürek alayım.
Hop.
Tamam. Yuumi. Lan ölsene. Dur, Yuumi'den çelik yürek aldım. Sen aldın mı?
Aldım aldım.
Bırak kaldırsın, bırak. Bırak kaldırsın. Kaldırsın, bir daha keseriz bunları. Belki çelik yürek döner. Bir tane ısırayım. Çelik yüreği döndü mü? Dönmedi maalesef. Dönse bir tur daha çelik yürek kasardık beleşten. Zafiyet. Eşyaların vurduğu hasar kritik vuruş yapar. Ben aldım kanka. <laughs> Şimdi gün ateşi alacağım mesela. Adamlar yanacak.
Ben metanet aldım ya.
Çelik yüreğin vurduğu hasar kritik vuruş yapabilirmiş.
O zaman çok OP.
Oğlum bu ne lan? Bu adamlar hiç ölmemiş.
Yok, eşyaların ve zamanla hasar veren etkilerin diyor. Ha, eşyaların. Yani çelik yürek kritik vuruş yapabilir o zaman mantıken.
Tabii.
Rel Renekton, bunda magma kalkanı, bunda rizikocu var.
%145.
Anlıyorum hocam. Benim can fullendi.
Can yenileyelim.
Benim can fullendi.
Benim
Sen istersen bir tur canlara şeye oyna ya. Sıkıntı yok.
Can al. Yer can al.
Rock bastı bu eşek. Canları alsana kanka.
aldım.
Tamam. Bunu da kestik gibi.
Hadi.
İstersen hiç gelme buraya, canları topla. Aşağıdaki can çıkacak şimdi. Geçemedi.
Orada adam.
Döndürdüm bisikleti. Ah, çelik yürek alamadım. Tam üstüne gelmişti ya.
Bu ne ya?
Kanka bunun ikisini kesemeyiz ki. Amına gut ya. Neyse küfür etmek istemiyorum, adam videoda ya.
<laughs>
Ya normal oyunda abi ben anlamıyorum. Oynayacakları char'lar yani ne kadar salak char varsa alıyorlar ya. Fazla tilt oldum mu bu oyuna ben ya. Baksana. <laughs> Baba. Gördün mü eşi?
Gün ateşini alalım. Zamanla yakma hasarı. Başka ne alınabilir ki böyle?
Bu 7 oyun ne zaman geçecek ya? 3 tur kalmış.
Bir tur sanki çivili de
Çok geç o prizmatik şey.
Dayanamam.
almak gerekecek gibi Darius ve Olaf'a karşı. Ne dedin kanka o işe? Biz bunları eritemeyiz gibi iki tank.
Ama onlar da bizi eritemez ya.
Olaf eritir lan.
Zafiyet var ya bende. Ben çivili de alayım. Vurduğum hasar artar. Sen alma ama. Sonra bir AP falan kalırsa ben bir de sonsuz çaresizlik alayım. Zafiyeti kullanalım bol bol.
Buna gireceğim.
Şu ana kadar bu tur verilen ekstra hasar 83 diyor.
Biz maskesi.
Neye vurmuş ki acaba 83? Muhtemelen çelik yürek fazladan 83 vurdu. Benim can fulleniyor kankam. Ben gidiyorum adamların üstüne. Selamun aleyküm. Zınk.
Biraz yavaş oynayabiliyor musun? Ben şu canı aldım.
Benim içimden geçtiler. Niye öyle oldu anlamadım.
Sen kaçsana şeyden.
Tamam, şuna bir çelik yürek vurabilirsem kaçacağım da.
Engin bak.
Geberdim lan ben. Bir şeyden eridim ben kanka.
Tamam sen onu al.
Onlarda da mı zafiyet var anlamadım.
<laughs>
Tamam, şu an iyiyiz.
Şu Poppy'yi kesebilir miyiz? Tamam, çok iyisin. Bunlarda da galiba zafiyet var ya. Bu kadar damage normal mi?
Ben cana gittim. Dayanıyor mu?
Ben dayanıyorum. Şey yapacağım. Şuradan ben bir dakika risk almak istemiyorum. Flash atacağım. Sanırım bok gibi bir flash'tı. Bilemeyeceğim ama. Şundan bir tane çelik yürek alayım.
Orada cana vuran kazanır.
Hadi. Hadi. Aa, kim kazandı?
Aha, biz kazandık kanka. Ben cana vurduğum için kazandık, gördün mü?
Kazandı. Oh. <laughs> Oh.
Can boyut büyü nüfuzu mutlak sömürü. Can boyut alıyorum ya. Ben ne kadar can kasarsam o kadar çok damage atacağım gün ateşinden.
Dedim ama cana alan kazanır diye. Kanka bunları keseriz. Benim şeyi bekle.
Engin sen niye arş hükümdarı aldın lan?
Ya salak gibi geldi işte ya.
Düzgün bir şey gelmedi mi?
Ha.
Fizikocudan kaç gold kasmış şu ana kadar? 2800.
Örs yapıyorlar.
Her şey korkutucu ya.
Bak biz bunlara karşı çok zayıf oluruz.
Bunları keserim ya.
Daha doğrusu ben. Çünkü bunların ikisi de şey. AP ve bende şey yok. Hiç büyü direnci yok. Ben önden seni salmak istiyorum ya. Şöyle bir şey yapayım.
Gireceğim kanka, ne diyorsun?
Canı al Engin oradaki. Engin oradaki canı al.
İstersen cana bir oyna kankam.
Cana oynayamadım da. Tam böyle.
Şeyin canı 1'di. Gelmek üzereyim. Döndüremeyeceğim. Burası çok keskin. Yahu kanka al. Tamam hadi git kaldır hadi. Şuradaki candan bir tane ben alayım.
O ne lan?
İki sen al. Ölme lan.
Tam ben ölmem.
Tamam ben çelik yüreği aldım. Bırakıyorum bunu, öldürmüyorum. Sen çelik yüreğini kas. Oğlum gün ateşini öldü. Vallahi ben öldürmedim.
Ben bu hiçbir şey yapamaz artık ya.
Kardeşim FPS niye düşüyor benim? Bir dakika dur, çelik yürek alayım. Alabilirsem. FPS'im bir an düştü. Aa tamam aldım çelik yüreği, sen de al.
Ben de aldım.
Niye FPS düşüyor benim? Bir saniye.
W'ma bekle kanka, bekleyeceğim. Lütfen ananı ya.
Yok daha neler yani. Yani şu bilmiyorum. Biz bu bilgisayarın termal macununu yeniledikten sonra benim işlemci çok ısınmaya başladı ve FPS problemi yaşamaya başladım.
Kanka o ult bana nasıl?
Acaba alakası var mıdır termal macunla? Yani biraz fazla falan mı çektik?
Ya ama abi benim şu taretim hiçbir bir işe yaramadı ya.
Bence yoktur.
Ya abi delireceğim ya.
Yani eğer bu
Bu
Abi
ekran kartı da LoL'de kasıyorsa FPS olarak biz çıkalım gidelim kardeşim, oynamayalım bu oyunu.
Adem o OBS'ten dolayı olabilir ya. OBS'le şey yapıyor ya.
Kuzen OBS ne kadar işlemci harcayacak ki?
Abi, kanka işlemci değil ya. Ekran kartını çok harcıyor. Yiyor ekran kartını o.
Oğlum bunlar çok kötü ya. Ben fedakarlık mı alayım abi? Ben fedakarlık alayım, bir şekilde can yenilerim ben ya.
Bana güzel geldi.
Yenilirsek ölüyor.
Kutlu ateş geldi.
Ulan bir tane kalmıştı lan bir de.
Bak keşke bana da gelseydi şu ya. Abi bana çok çok kötü geldi. Normal saldırıların diyor yetenek gücünün %100'ü kadar hasar vurur. 20 yetenek gücüm var kanka. Ondan sonra o da şeyden geliyor. Muhafız madalyonundan. Bunu da satınca hiçbir şey kalmayacak. Benim canım fulleniyor. Az bekleyelim. Aa Selçuklar. Kanka canınız kaç? Ona göre tur salabilirim ha size. Alo. Gerçeği bu öndeki. Çelik yüreğim var üstünde. Şuradan bir çelik yürek kasayım biraz. Selçuk canınız azsa turu salabilirim kanka.
Yok yok, sıkıntı yok.
Direkt eleniyor zaten.
Burayı kaybederseniz eleniyor musunuz?
Aynen.
Tamam o zaman bırak bırak gel gel gel. Alan dışına koşalım gel. Gel elenmesinler.
Oğlum zaten öldük.
Yok yok lan.
Ya gel kardeşim gel elenme. Ben oynamak istiyorum sizinle.
Lan yapma yapma, gel lan, gold kat boş ver.
Yok abi ben oynamak istiyorum sizinle ya, elenme. Öl öl Halil öl. Halil ölsene.
Beni kessinler gold.
Ha gold aynen kes onu, gold al. 250 gold al. Aynen 15 canınız varmış. İyi, iyi ki saldık ya. İyi oldu. Büyümeli büyüme. Yetenek kullanmak sınırsız kez. Yetenek hızı biriktirir. Takım arkadaşının verilen hasarın bilmem ne bilmem ne. Oğlum ben bunu da alırsam iyiden iyiye support olacağım. Zaten fedakarlık aldım. Yok ya ivmeli büyüme alıyorum. Ben bol bol yetenek spamlarım kanka. Ananı. Ben bir şeye.
Yetenek kullanmak sınırsız kez birikecek şekilde yetenek hızı kazandırır.
Ben onu aldım işte, ivmeli büyüme.
Ha.
Bu arada gittim bir tane rastgele denedim.
Ben de aldım ya.
Ulluların tılsımı geldi. Oğlum kötü ya. Vallahi ulluların tılsımı kötü.
Magma kalkanını çektim ben.
Engin Lucian ultisini amına.
Neyse bu verdiği iyi.
Abi.
Yetenek gücü, yetenek hızı, can, zırh falan verdi bana. Neyse bu en azından ben çivili alacaktım. Gittim eşek gibi bunu aldım.
Kanka adama baksana.
Cana gittim.
Git git kanka. Bende sıkıntı yok ha. Ben zaten şey ivmeli büyüme var ya, sonsuz yetenek kasıyorum. Abi W'yu yanlış tarafa kullandım. Ama mana dayanmıyor böyle işte.
Saçmalığa bak ya.
Neyse şu Garen'i bir keselim. Tamam Garen'i kestim. Ben bir tur şeye gideceğim. Cana gideceğim eğer şey can çıkarsa. Combo bozma dedi. Şundan çelik yüreğimi alayım. Lan oğlum bırak lan.
Gel gel şuraya gel.
Kanka o adam
Gel gel gel, bunu alabiliyor musun? Sen al.
Ben mana için alacağım onu bu arada.
oralar.
Benim cana ihtiyacım yok. Bırak alan daralsın biraz, ondan çelik yürek falan kasalım. Böyle bir tane aldım. Alan daralsın kanka. Daha kazanamazlar bunlar. Keseyim Garen'i istersen. Ne olur ne olmaz.
Sen biliyorsun.
Bir çelik yürek daha alabilir miyiz? Dur bakayım, vurma. Canı alsın kanka.
Oğlum bu Renekton ne kadar bozuk lan.
Kanka adamda şey var ya. Teemo gibi görünmez oluyor bir de.
Aa, bum. 20 yüke kadar ulların tılsım basacağım. Bir 500 gold aldım. Mana ve tabancan yenilenmesi. 30 yetenek gücü, 35 zırh deşme vermiş. 12'de can çalma vermiş. Ya çok iyi değildi işte. Basıyoruz bir şeyler rastgele. Bunların tılsımı çok iyi değil yani bana. Bu en fazla 20 yük mü oluyor kanka? Kaç yük olabiliyor en fazla?
Hangisi?
Bunların tılsımı.
20 galiba.
20'lerde düzgün bir şey geldiğinde bırakacağım. Maksimum yüke kadar basacağım. Ne gelirse gelsin önemli değil. Zaten kazanıyorsun.
Bunları yenebiliyorsunuz mu?
Genelde kanka.
Bunları ağır yaram yok. Yenemeyebiliriz.
Oo. Ben kaçtım. Ben kaçtım.
Oha, Darius tek attı.
Kanka şu an bunlar birinci olur bu arada.
Ya ben çivili alsam belki ama bu şekilde çok zor. Abi çok Darius direkt tek attı. Adamda mücevherli eldiven var. Eli ağır var. Çokça kritik var. Olaf, kaba kuvvet, yıldırım darbeleri, görev paslanmaz yürek, dürbünlü silah. Bunlar yok ya. İmkansız gibi bir şey. Belki ağır yaradan sonra bile bir boka yaramayabilir benim şey. Kankam sen al. Bende Warmog var. Ben canı yeniledim bir şekilde. Bizim bir şekilde öncelik Darius'u kesmemiz lazım da. Onu nasıl yapacağız onu bilmiyorum işte.
Alan daralırsa ihtimalimiz var.
İmkanı yok. Şu Olaf'a bir baksana dayı.
Ya ben bir can... Abi bak, Olaf'ın ultisi kapanmıyor sürekli vurduğu için. Çocuğun ultisi kapansa ben onu W ile falan yere sabitleyeceğim, E ile.
Aa.
Adam vurmaya devam ettiği sürece ultisi açık kalıyor değil mi? Olaf'ta böyle bir mevzu var.
Aynen.
Yok. Var mı?
Evet öyle sınırsız ulti oluyor.
Kanka kapanmadı ultisi.
Kanka vurdu bak ne sana ne kadar vurursa vursun kapan.
Hadi onu da it diyor. Baksana bak, davarma var diyor. Oğlum bak, efendi ol efendi. Lavuk. Efendi ol. Adam gibi oyununu oyna.
Sabaha kadar böyle var ya ikiniz bir sana vursa ultisi kapanmıyor.
Ya ondan kaçabilmek için kendimize vurdurtmamamız lazım ama onu nasıl yapacağız bilmiyorum işte.
Ben çektim. Ben çivili çektim bir tane.
Ben de aldım çivili de. Sence işe yarar mı?
Boşa aldınız.
Ve ikimiz de çivili almayalım kanka.
Onu
Bende zafiyet var. Ben aldım. Bence sen donmuş yürek al. Ya da Randuin al.
bence de
Ne bileyim. Hani adamda...
Randuin alır, Randuin.
kanka Randuin
Alamadım ya. Neyse
Ha.
donmuş.
onu da alırım.
Neyse okey okey.
Kanka bak Olaf'a
Okey.
Gece
donmuş.
En sona kalırsak kutluyası satarsın. O ikisine karşı kalırsak. Aa, ben o şeyleri basmayı unuttum. Bir saniye geliyorum. Aa oğlum ölme lan.
ölmem ölmem.
Ölmem ölmem dedin, Rabbine kavuştum birader.
Sıkıntı yok bende.
Geldim.
Yukarıdaki cana gidelim.
Elektriğimi alayım. Sen git cana, ben bunları tutuyorum burada. Tamam.
Adem öldü.
Ben de eriyorum.
Ha.
Bu zafiyet çok vuruyor bunların ya. Ha, ben sınırsız Q atarsam.
Arkamdaki kuleye vur dayı, kuleye kuleye.
Abi şu Q'yu artık atabilir miyim ya birisine?
Aha kuleye vurdu dayı, helal.
Abi <laughs> hadi ne olur. Niye benim çar can yenilemiyor adam akıllı ya? Oh abi can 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 can. Halil lütfen can. Oo tamam tamam tamam. Kankam risk alma. Hayda. Kaldırabilecek misin peki beni? Kaldıramayacaksın.
Beni de kaldır. Aha.
Onu dışarı at, dışarı at. Aha şurada kalsan kaldırıyorsun aslında.
Oğlum adamı kaldırdı la.
Hadi lan aldın.
Tamam da.
Ah!
Elendik mi? Elendik. Ananı avradını ya. Dördüncü olduğumuz maça bak ya. Ananı avradını yensek. Of.
Go dayı go go, burası son.
Oğlum o arkadaşını kaldırdı. Şey Halil niye kaldıramadı? Aynı alanda bekliyorlardı.
Hadi hadi.
Ben orada biraz dışarıdaydım ya.
Hadi hadi go.
Ya neyse NT ya.
Son dayı son son.
Vallahi çok üzücü bir maçtı ya.
Hadi son son.